Herkese merhaba. Bugün karışık görünen bir durumu düzeltmek için bu videoyu kaydını açıyorum. Arkadaşlar, piyasada Note 12 Pro adı altında iki farklı cihaz tasarımı mevcut. Geçen günde bu farklılıktan dolayı bir arkadaşımız tam bir mağdurluk değil de bilgisizlikten dolayı farklı bir cihaz eline geçiyor. Xiaomi Redmi Note 12 Pro telefonu 5G ve 4G modeli olmak üzere iki farklı cihaz üretiyor. Bunlardan 5G olan modeli şu şekilde 3 kameralı arkadaşlar. Parlamıyor, bunu göstereyim. 3 kameralı. 5G model olan telefon ise şurada yuvarlak bir kamera, altta da 4 tane yan yana kamera bulunuyor. Toplam 5 tane kamerası oluyor. Arkadaşlar, ben oyuncu bir insanım. Ben işlemci desteğinin güçlü olmasını istiyorum. Bu sıcak havalarda da oyun oynarken telefonum fazla ısınmasın diyorsanız Redmi Note 12 Pro 5G modelini, yani 3 kameralı olan bu modeli tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü MediaTek işlemci ile Snapdragon'dan daha iyi bir performans sunuyor ve daha az ısınıyor. Bu telefonu tercih edebilirsiniz. Ama şunu da bildireyim. Bu yaz günlerinde bütün işlemciler ısınır arkadaşlar. Isınmayan telefon mümkün değil. Öyle bir tasarım yok yani. Hocam ben Subway Surf bile oynasam yetiyor. Fazla telefonla işim yok. Sosyal medya bana yetiyor derseniz ise, benim için kamera daha önemli, video çekimi daha önemli diyorsanız da Xiaomi Redmi Note 12 Pro 4G modelini tercih etmeniz gerekiyor. İki cihazın birinin kamerası 50 megapiksel, bu model 50 megapiksel, diğeri 4G olan model ise 108 megapiksel, onu tercih etmeniz gerekiyor. Ufak bir tüyo da vereyim. Bu cihazların yurt dışı modellerinde şu an 5G için kayıt bulunuyorken 4G telefon için daha kayıt çözülebilmiş değildir. Bu cihazı yapan kaydı yapan telefoncular var ama duyduğumuza göre bu videonun çekildiği tarihe göre 4G model için şu an kayıt yok ama eninde sonunda çıkacaktır. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz sanırım. Onun haricinde iki cihazda oyun performansı derken çok yüksek bir performans vermiyorlar zaten. 120 Hz ekranla gelmelerine rağmen PUBG'de alabileceğiniz en yüksek FPS 60 olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.